Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar YouTube içinde birbirinden eğlenceli videolar çeken bir kız varmış. Üstelik bu kız şekerlere bayılırmış. Özellikle de gizemli şekerlere. Kıpkırmızı leziz bir şekerleme gördü mü asla dayanamazmış. Bu arada siz bunun gibi daha fazla eğlenceli video görmek için şu anda abone olmayı unutmayın. Şekeri eline aldığı gibi tam yiyecekmiş ki bir ses duymuş. Hemen saklanmak zorunda kalmış. İçeri birileri gelmiş. Koltuğun arkasında saklanıp ses yapmamaya çalışarak şekerini bir güzel açmış ve görünmemeye dikkat etmiş. Eğer birileri onu görürse evde kalan son leziz şekeri aldığını anlayabilirmiş. Tabii yediği şekerin her zaman yediği leziz şekerlerden olmadığını, gizemli bir gücü olduğunu nereden bilebilirmiş ki? Derken durmadan hart şekeri bir çırpıda yiyivermiş ve olanlar olmuş.
Aa, vampir!
İkisi de karşılaştığı anda korkudan sıçramışlar. Kız koşa koşa kendisine bakmaya gitmiş. Bir de bakmış ki yok. Bildiğiniz yok. Aynada kendisini göremiyormuş. Çünkü o artık bir vampir. Kendini dışarı atmış ama artık bir vampir olduğu için gün ışığına çıkamıyormuş. Ona bir pelerin lazımmış. Peki bu esnada onu görenler ne mi yapmış? Dışarıda gezebilmenin bir yolunu da bulduğuna göre sıra Ahmet'i bulmaya gelmiş.
Melis! Ya neredesin ya? Melis vampirler gelmiş.
Ahmet!
Vampir!
Ne yapıyorsun? Niye bağırıyorsun ya?
Ya Melis niye vampir kostümüyle geziyorsun etrafta ya?
Vampir kostümüyle gezmiyorum.
Geziyorsun işte, o ne o? Üstünde kostüm ne vampir?
Vampir!
E tamam.
Çünkü ben vampir oldum.
Ne demek sen vampir oldun?
Bilmiyorum, o saatte bir tane şeker vardı, sonra ben ona gittim derken başlamış anlatmaya. İşte bir şeker vardı da onu yedim de ondan sonra böyle oldu da bir anda kendimi göremedim, aynada da vampire dönüştüm de bilmem ne bilmem ne falan derken başına gelen her şeyi bir bir anlatmış. Neyse ki şekerin etkileri bir gün sonra geçecekmiş ama bir gün boyunca vampir olarak kalmak ve yaşamak zorundaymış. Aslında bir bakıma bu çok eğlenceli bir durummuş. Çünkü bu sayede yeni özel güçleri oluşmuş. Düşünsenize, siz bir vampir olsaydınız hangi özel gücünüzün olmasını isterdiniz?
Nasıl ya? Nasıl vampir olursun?
Bilmiyorum, bir gün boyunca vampir olmak zorundayım artık.
Ya Melis öyle bir kural mı var?
E artık öyle olmak zorunda oldu.
Ne artık öyle olmak zorunda mı? Vampirler kitabından mı yazıyor? Hangi kanunda yazıyor bu?
Ya anlattığım şeyler yüzünden Ahmet, ne yapayım yani, isteyerek mi oldu? Bırakmasaydın şekeri.
Gidip saçma sapan her yer gördüğün şekeri yersen öyle olur.
Of, ama çok lezzetliydi. Ve benim artık yeni özelliklerim var.
Ne gibi ne gibi? Denesene. Bir kıtlasana beni şuradan Melis.
Göstereyim mi? Hayır, seni kıtlayamam Ahmet.
Ben de vampir olayım, beni kıtla.
Hayır, olmaz, bu öyle bir şey değil.
Isır şuradan ısır.
Böylelikle başlamışlar özel vampir güçlerini denemeye.
Isır. Bak bak. Aa, B R H negatif gel.
Neyse tamam, bak eğer gerçekten çok merak ediyorsan şimdi seninle beraber bunu deneyebiliriz.
Tamam deneyelim.
Hadi deneyelim.
Melis ne yapıyorsun ya?
<gasps> Şunlara bak, ne kadar güzel bir şeymiş bu böyle ya.
Ne var orada Allah Allah.
Neler varmış biliyor musun? Çok hızlı hareket edebiliyormuşum. Yemek yeme düzenim biraz garipmiş. Onu bunu geç. Ben uçabiliyormuşum.
Ne uçması Melis, uçma ya hemen Allah Allah.
E öyle diyor, uçabiliyorsun diyor.
Ya saçmalıyorsun şu anda.
Bence deneyelim, ne diyorsun?
Hayır Melis ya, nerede deneyeceksin?
Hadi deneyelim.
Hazır mısın?
Ya Melis benlik bir şey yok, sen hazır mısın?
Ben hazır, bak kanatlarım hazır.
Ya dur dur düşersin, ne yapıyorsun? Çok yüksek, atlama oraya.
Bende yarasa geni var, atlayabilirim Ahmet, gidiyorum.
Ya Melis dur dur. Nereye atlayacaksın?
Ne?
Saçmalama, oraya atlanır mı?
Ne oraya? Ben şuraya atlayacağım ya.
Nereye atlayacaksın ya?
Şuraya şuraya baksana. Abi oraya atlanır mı?
Ha tamam, yine de dikkat et.
Yok artık, kafayı yemedim. Hazır mısın? Deniyoruz hadi.
Hadi dikkat et.
Üç, iki, bir. Ha!
Melis. Uçamıyorsun işte.
Bu gerçek değil. Anlaşılan vampirler gerçekten de filmlerdeki gibi uçamıyormuş. Şimdi sıradaki özelliğimiz vampirlerin çok hızlı olması. Deneyelim. Hazır mısınız testine?
Hazırım.
Evet, hazır mısın? O zaman geri sayımı başlat.
Bir şey soracağım.
Sayım hazır mı? Heh, efendim.
Sen şimdi vampir misin, vampirella mı?
Ee, Vampirella'yım.
Koş!
Kaç saniye sürdü?
Melis saniye sürmedi, daha kısaydı.
Geldim.
Melis o nasıl bir rüzgar ya?
Ay, harika bir şey değil mi? Bu yetenekler harika.
Allah. Yavaş ol ya.
Ben bu vampirellalığa bayıldım.
Tamam da nerede kullanacaksın sen bu hızı?
Nerede mi? Göstereyim. Ne yiyorsun ya?
Çikolata yiyorum Melis.
Çikolata mı yiyorsun?
Aa bir şey yiyeceğim ya.
Ha.
Acıkmadın mı sen?
Evet, karnım çok acıktı. Ben de mi yesem biraz çikolata?
Sen şimdi vampir oldun ya, çikolata sana zararlı olabilir.
He.
Ne yiyeceksin başka?
Doğru ya, ben çikolata yiyemem ki. Ee, evde ne var?
Bilmiyorum ki.
Hiç böyle e, taze insan var mı? Şaka yaptım, şaka yaptım ama ne yiyeceğim ben ya?
Bilmiyorum Melis ya, sen vampir değil misin? Sen söyle.
Aklıma bir fikir geldi.
Ha.
Ama benim dışarıdan alıp gelmem lazım. Beni bekle, tamam mı? Yemek için aynı anda yiyelim.
Tamam. Tamam.
Tamam, hemen geliyorum.
Ya Melis biraz yavaş kalk ya.
Geldim.
Ya Melis nasıl, nereye gittin geldin ya?
Hmm. Gittim geldim vallahi, bak kendime çok güzel bir şey buldum.
O ne o?
Vampirim ya Ahmet. Ben şimdi bunu içebiliyorum.
B artı mı?
Evet.
Ha, B plus vitamini.
Hayır, vitamin değil. Hani olur ya, A grubu, B grubu, sıfır grubu bak.
Ya tamam Melis ya, of. Ya Melis korkutma beni ya.
Ya korkma korkma, şaka yaptım bak.
He.
Markete gittim, kendime böyle vişne suyu aldım. Sonra bunun paketini yolladım.
He.
Aynı vampir içeceği gibi oldu ama vişne suyu yani. <laughs> E çünkü ben vampirim.
Niye böyle bir şey yaptın? Normal içseydin işte.
Bugün vampirim, yapacak bir şey yok.
E hiç üşenmedin değil mi şunu yaparken? Ya of Melis ya.
Vampir özellikleri gerçekten de işe yarıyormuş. Bu hız olayına bayıldım. E tabii kötü yanları da var. Mesela koltukta falan rahat rahat oturamamak gibi.
Melis!
Ha, buradayım.
Neredesin? Nerede?
Buradayım, buradayım.
<laughs> Ne yapıyorsun orada Melis ya?
Ne yapıyorsun? Ya güneş geliyor, ne yapayım?
Ne, güneş mi geliyor? Gözlük mü taktın sen?
He. Hay vampirim ya ben şimdi. Güneşe çıkamıyorum.
Ya bir dene, bir şey olmaz ya.
Olmaz ya, vampirler güneşe çıkamaz.
A vitamini, B vitamini, C, D, P, R, S, Ş, T, U, V, bütün vitaminler var onda. Saçmalama Melis, çık şuraya ya.
Ne ya? Sadece D vitamini değil miydi o ya?
Ya var işte, vitamin vitamindir.
Ama ya güneşe çıkınca bana bir şey olursa vampirim ya.
Ya ne olacak Melis, yarın düzelirsin. Çık bakayım bir.
Emin misin? Bak deniyorum o zaman.
Ya bir dene, Allah Allah.
Allah dur geliyorum. Geldim. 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 Açıyorum o zaman.
Aç.
Melis!
Ben de çok yorucu bir günün ardından güneş banyosu yapamadığım için salonda ayaklarımı uzattım, bir güzel film izliyordum. Çok heyecanlı bir film başlamak üzereydi. Tam odaklanmıştım ki...
Melis ne yapıyorsun ya?
Film izliyorum.
Melis buradayım burada.
Ha, merhaba.
Ne bağırıyorsun içeri ya?
Film izliyorum, çok iyi değil mi?
Ne filmi?
Vampirler kurt adamlara karşı.
Ya ne kurt adamı ya, ne vampiri, vampirler gerçek değildir.
Ben gerçek değil midir? Halimi görmüyorsun herhalde.
Ya sen bence kendini kandırıyorsun. Dişin nerede? Dişin niye büyük değil?
Dişim olsa konuşamazdım bir kere. Ne yapayım yani? Dur ya, filmimi bölüyorsun ama sessiz olur musun?
Sen çok biliyorsun. Gidiyorum ben.
Ama filmin konusu gerçekten çok dikkat çekiciydi. Vampirler ve kurt adamları anlatıyordu. Onların arasındaki savaş hakkındaydı. Herkes bilir ki vampirler ve kurt adamlar birbirlerini asla sevmez.
Melis.
Efendim?
Peki bunlar niye düşman?
Bilmem ki. Sevmiyor, niye anlamadım. Heh. Ne? Resmen korkudan yerimden sıçramıştım. Arkadaşlar sessiz olun. Bilmediğiniz şekerleri gördüğünüz gibi yemeyin. Siz bu videoyu beğendiyseniz şu anda like atıp hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.